Paketimiz de yeni geldi kargodan. Paketleme gayet güzel, başarılı. Bismillah deyip paketi açıyoruz. Evet, şu anda paketleme gayet başarılı. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Wow. Yanında Teknobin'e teşekkür ederim. Hediye olarak kablosuz şarj 50 wattlık hava soğutmalı 2 tane. Yine aynı şekilde Teknobin'e yine tekrardan teşekkür ediyorum. Kılıf, koruyucu kılıf 2 tane. Zaten 2 tane telefon almıştık. Yine aynı şekilde koruyucu kılıf. İşte devasa telefon dediğimiz bu. Ulefone Armor 28 Ultra. Bu birinci. Ve bu da ikinci olan telefonumuz. Yanı sıra 2 adet smartwatch, akıllı saat. Yine Teknobin'e teşekkür ettim. Bakın hediyelerimize bakın. Tabii biz ürün YouTuber'ları değilim ben. Sadece ürün kullanıcısıyım. İlk defa video çekiyorum. Bundaki çekmemdeki amaç ise gerçekten de ilgilerinden ötürü istemiş olduğum ürünü kısa süre içerisinde tedarik edip bana göndermeleri oldu. Şimdi koliyi açıyorum. Bismillah. Evet. Ve içinde bir not var.
Yine Teknobin'in notu. <coughs> Ve şöyle bir kutumuz var. İçerisinde ne var bakalım bir. Buradan açalım. Koruyucu bir kılıf var. Ekran koruyucu. Başka ne var? Sim yuva takıcı ve kullanım kitapçıkları. İşte beklenen telefon burada. İşte telefonumuz devasa bir şeymiş gerçekten de. Poşetinden çıkartırken telefon bu arada açıldı. Şu anda telefonumuz açılıyor. Şarj kablosu. Gerçekten kaliteli bir şarj kablosu var burada. Muazzam bir kablo. Ve 120 watt adaptörümüz. Devasa bir adaptör. Ve telefon bu arada çok çabuk bir şekilde açıldı. Abi. Telefon almamdaki amaç, maksat gösteriş değil bizimki. Ben daha önce de farklı bir telefon kullanıyordum. Samsung ismini de vermek isteyeyim. Note 10 Plus kullandım. Ama ve lakin ürün ki kendi iş için kullanacağım için bu telefonda her türlü donanıma sahip. Termal kamerası olsun, gece görüşü olsun, artı işlemcisi 32 GB RAM'e sahip, 1 TB ROM'a sahip ve yapay zeka destekli ve 120 Watt artı 1060 olması lazım bildiğim kadarıyla bataryaya sahip olması lazım. Ve 120 Hz panel yenileme hızına sahip. Devasa bir telefon, yani gerçekten de ele aldığınız zaman bir telefon tuttuğunuz hissiyatı sağlıyor. Çok bekledim. Teknobin'e çok çok teşekkür ederim. Yaklaşık bir ay bir süreç içerisinde, en kısa süre içerisinde bana ulaştırdı.
Sahada bu telefonu kullanabilecek, ben beyaz eşya servisiyim. Benim işim için kullanacağım için aynı şekilde teknikerler kullanır, teknisyenler ve inşaat mühendisleri olsun, sahada kullanabilecek dayanıklılığıyla üst seviyede bir telefon, gönül rahatlığıyla gösteriş aramayanlar için ve telefonlar elbette ki gösteriş olmaz, sadece ihtiyaç amaçlıdır. Bu da benim ihtiyacımı karşılayacak telefon olduğu için Teknobin'e bu hediyelerinden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Allah bol kazanç versin onlara da. İlk defa böyle bir firmadan bir ürün aldım ve gerçekten de sözünün arkasında durdu. Hediyeleri de yanı sıra toplasam da dünyanın parası tutar. Yaklaşık 20 bin liraya yakın bir hediye var burada. Teknobin'e ayrıyeten çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.